Teslim ol. Dur. Ne?
Ebesinin ki. Ya yürü git, sancak direği gibi ok var git. Aa! Lan yavşak.
Senin yüzünden gol kaçtı amına.
Ya yürü git.
Siktir lan. Fırlatırım kafanı fırlatırım kafanı.
Orospu çocuğu. Lan. Ha siktir.
Bir de kral, yüksek kral.
Evet.
Bir tecavüz olayı olmuş galiba da cücelere.
Sınıra sınıra
ya?
Ya şöyle, biz, ben Gondor diye duydum ama bunlar Noldor anlamış galiba.
Atları
İçeride iki tane cüce var mı?
Yok, içeride bir şey yok.
Sizin duy kulağınızı sikeyim. Gondor, Gondor.
Gondor, o zaman Gondor'a yürü.
Arkadaşlar.
Durun.
Gondor'a.
Bekleyin, bekleyin.
Beni bir alıver Allah'ını
Onu söyleyen ben.
Değil, o önden giden salak tutun.
Şimdi ben sizin derdinizi anla. Şurada elf mi var?
He o, zımbırtısı.
He o şey ya. O Beni korumakla mükellef askerim.
Hangi biraz geç kaldı gibi.
Onu kendine ayır.
Yok o yolda yol yuttu onu, bir şeyler oldu ona.
Elçim, elçim geldim.
Bunlar kendini siktiriyor.
Hop lan.
Elçim, elçim geldim elçim.
Valla.
Oh, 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 oh.
Neyden bu?
Ah, efendim, ah efendim. Lan. Elçimi bırakın efendim, elçimi ellemeyin, elçimi ellemeyin. Ay ay efendim yavaş.
Tamam dur, sakin olun. Sakin olun.
Hamsi Ekrem bir daha eskisi gibi olamadı. Yaşadıkları ve duydukları psikolojisinde ağır izler bıraktı.
Senin yüzünden oldu lan hepsi.
Baba.
Ne olmuş, ne olmuş?
Söyle oğlum.
Elf büyüsünü bozalım mı? Benim gerçek halimi görsünler mi?
Senin büyün mü var oğlum?
Gerek var mı? He.
Dur bekle.
Ben herkesi acındırırım kendimi, aslında böyle değilim.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddük ve celle senaik ve la ilahe gayrük.
Çık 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 çık.
Merhaba sürtük.